Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte sizlerin talep etmiş olduğu ve benim içinden seçmiş olduğumuz A S G Y O'yu yapacağız. Bu hisse senedini birlikte değerlendireceğiz. Hisse senetlerimizi nasıl seçiyoruz? Yapmış olduğumuz yayınların yorumlar kısmına hangi hisse senetlerini istiyorsanız onları lütfen yazın ve Coin Bulucu ekibi en fazla talep edilen hisse senetlerini benim karşıma koyuyor ve ben onları sizler için analizini yapıyorum. Çizimleri birlikte yapmak suretiyle finansal okuryazarlığımızı daha yüksek seviyelere çıkarıyoruz. Bakın arkadaşlar, A S G Y O'da bu şekilde bir görüntümüz var. Ekranın tamamını karşımıza alıyoruz. Günlük ve logaritmik bir çizimdir. TradingView'dan buradaki kutucuğa tıklıyorsunuz. Logaritmiyi seçiyorsunuz. Sizdeki gösterge normal gösterge olabilir. Bu normal dediğimiz normal piyasa spot fiyatıdır. Logaritmikte yine aynı fiyatlar ancak grafiksel sadece bir değişiklik vardır. Daha fazla veri bize sunduğundan dolayı logaritmik çizimlerin bu piyasalarda daha iyi sonuçlar verdiğini düşünüyorum. Bu şekilde bir görüntümüz var. Bakın burada bir yükseliş oluyor. Sonra zirve görülüyor. Bir düzeltme yapıyoruz. Sonra ikinci zirveyi burada görüyoruz. İki tane tepemiz var ve bu noktada bir tane dibimizden oluşan bir görüntümüz vardı bizim. Bu kanal içerisinde giden hisse senedimiz Cuma günü itibariyle bu kanalın altına geldiğini, olası bir yükseliş gelme ihtimalinde ise artık kanalın altında olduğumuzdan dolayı destek bölgesinin kırıldığını ve yukarı yönlü bir tepki hareketi gelebileceğini düşünürüz. yirmi altı seksen yirmi yedilere doğru bir tepki hareketi gelebilir ve bu tepki hareketinin de sonuçlanamaması, yani buraların üzerine atamaması halinde, içinde kalıcılık yapamaması halinde bir düşüş trendi gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. yirmi yedi T L'ler, yirmi altı seksen, yirmi yedi T L'ler önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. Her geçen gün bu direnç bölgesi değişmektedir. Yarın yirmi altı seksen, bakın çarşamba günü yirmi yedi yetmiş iki, perşembe günü yirmi sekiz elli ve cuma günü yirmi dokuz kırk civarından geçmektedir. Ajandanızı alın. Bu bölgelerin direnç bölgesi olduğunu hatırlamak anlamında fiyatlar buralara gelirse bu bölgelerin direnç olduğunu Coin Bulucu söylemişti deyin ve fiyatları yakından takip edin. Şimdi bu kanalla işimiz bitti. Kanal aşağı yönlü kırıldı. Bu saatten sonra kırılan bölgenin yukarı yönlü retest edilmesini, yani desteğin direnç olarak çalışmasını bekleriz. Fiyatlarında bu söylediğim rakamlara doğru gitmesi, tepki yükselişi yapması teknik manada beklenir. Bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir yükseliş var.
Yükselişten sonra düşüşe geçmişiz. Ne yapacağız? Hemen bir düşen trend çizeceğiz. Düşen trendimiz ne zaman yukarı yönlü kırılırsa A S G Y O'da o zaman alım fırsatı oluşacağını, ancak beyaz düşen trend yukarı yönlü kırılmadıkça al pozisyonu oluşmayacağını ve fiyatların aşağı yönlü baskılanmasını bekleyeceğimizi teknik olarak size söyleyebilirim. Şu an için negatif pozisyondayız. Fiyatların yukarı yönlü tepki yapması ihtimalinde dahi beyaz düşen trendin üzerinde günlük bir kapanış yapmamasıyla hala düşen trend içerisinde olduğumuzu bilmenizi isterim. yirmi beş nokta altmış beş T L'den geçiyor bugün itibariyle. yirmi beş nokta altmış beş T L'nin üzerinde günlük bir kapanış yapmadıkça A S G Y O'nun fiyatlarının aşağı yönlü baskılanmasını bekleriz. Ancak yirmi beş nokta altmış beş ve yirmi altı T L civarlarının üzerinde kapanış yapabilirsek düşen trendimizin bittiğini ve tekrardan yükselişlerin yukarı yönlü geleceğini düşünmeye başlarız arkadaşlar. Burası bizim açımızdan alım veya satım pozisyonunu belirleyecek bir trenddir. Bu düşen trendin altında olduğu sürece fiyatımız negatif pozisyonda olacağız. Beyaz trendin üzerine atması halinde ise alım pozisyonuna o zaman geçebiliriz. Düşen trend bitti ve yükselen trend başladı deriz. Boğa piyasalarında düşüşler cılız olur, yükselişler sert olur arkadaşlar. Bakın sert bir yükseliş yaşıyoruz. Cılız bir düşüşten sonra daha sert bir yükseliş yapıyoruz. Burada da illaki bir seviyeden sonra düşen trend yukarı yönlü kırılacak ve şurada gördüğünüz gibi daha sert bir yükselişle ben yukarılara doğru gitmemizi beklerim. Aşağıdaki yükseliş trendimizi çizelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir yükseliş trendimiz var. Burada bir düşüş trendi var. Ancak burada da bir yükseliş trendi var. Yükseliş trendimizin destek noktası yirmi iki nokta doksan T L'den geçiyor. yirmi iki nokta doksan T L destek, yukarıda yirmi beş nokta altmış beş T L direnç olarak karşımıza çıkmaktadır. Kısa vadede fiyatlar baskılanabilir. Orta vadede yönün yukarı yönlü olduğunu, çünkü Borsa İstanbul'un boğa piyasasında olduğunu, hedeflerin dolar bazlı dört yüz dolar, T L bazlı ise on bin beş yüz on bir binler olduğunu, esaslı düzeltmenin Borsa İstanbul bu seviyelere geldikten sonra olacağını düşündüğümden dolayı orta ve uzun vadede yönün yukarı yönlü okunmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu yayınlar sizlerin finansal okuryazarlığını geliştirmesi için yapılmaktadır. Ücretsiz olarak yapılmaktadır. Coin Bulucu'nun kurulma amacı sizlere finansal okuryazarlığı nacizane bilgileriyle öğretmektir. Dolayısıyla Coin Bulucu'nun ücretli veya ücretsiz katıl, Telegram ve WhatsApp grupları yoktur. Ücretsiz yayınlarımız devam edeceği gibi teknik analizi tüm yatırımcılara öğretebilmek adına başkaca projelerimiz, ücretsiz projelerimiz olacaktır. Öğrenmeye çalışın arkadaşlar.
Elin yabancısı gelip bizlerin cebindeki parayı almasın diye bu yayınlar yapılmaktadır. Bu toprakların paraları bu topraklarda yaşayan insanların cebinde kalsın diye borsada da birlik beraberliği sağlamak adına bu yayınlar sizler için yapılmaktadır. Hepinize teşekkür ediyorum. Yayınlara abone olmayı unutmayalım. Bu kanalı takip etmek kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.